Ah, uyumuşum. Burası da neresi böyle ya? Artık ne kadar uyuduysam nerede olduğumu da bilmiyorum. Ah, lan ne oluyor? Aa, kafam. Aa.
Lan buna ne olmuş böyle? Allah Allah. Lan bana ne oluyor böyle? Ah, kafam gitti be. Ulan ne oluyor? Oğlum ben az önce ne yaşadım? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum Bismillah. Oğlum o adama ne oluyor böyle? Garip garip sesler çıkartıyor. Allah Allah. Ah, canım sıkılıyor benim de ya. Lan. Lan oğlum içime sanki bir şey girdi. Neyse. Ah, ne oluyor lan? Ah, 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 ah. Allah Allah oğlum bunlar ne? Yerde kan izleri var. Yerde... Aa, ne oluyor lan? Aa, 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 kafam. Aa, burası neresi böyle? Aa, ne oluyor lan bana? Aa. Artık herkes ölmüştü. Tek kalan sanki gemi enkazıydı. Ama bunun sonu ne olacaktı? Bunu yapan kim olacaktı? Bunu yapan başından belli robottu. Ve robot hırsını Malon ve dostlarından aldı. Oğlum uyuyakalmışsın. Lan, lan ne oluyor lan yine? Oğlum ne oluyor bana?
Ha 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 ha. Bu dünyadaki Malon ve dostlarını öldürdüm. Ah ah ah. Su kanları da emeyim, su kanlar. Su kanın tadı çok güzel. Lan ne oluyor bana?